Arkadaşlar, öbür videom çok iyi tuttu. Sizi seviyorum. Şimdi 10 abone için size yeni kodları göstereceğim. Ama hepinize çok çok teşekkür ederim. Ama görüyorum ama benim kitlem niye 18, 30, 40? Bana mı öyle diyor? Ne bilmiyorum ama. Şimdi oyuna katıldı. Babi 1545 oyuna katıldı. Bunu göstereceğim ve bir de kol döndürmeyi göstereceğim. İnşallah işinize yarar. Bir de TNT atmayı göstereyim. Yok ya, TNT atmayı göstermiştim zaten. Bunu biliyorum. Bugün Toy No 5 saniye. Önden bakış böyle arkadaşlar. Tıklamıyor. Tıklamıyor. Arkadaşlar bak, unutmayın. Bu öyle eliniz döndüyseniz kol fırlatma var ama onu bilmiyorum zaten onu. Şey havalanma var. Video Bobby 15 oyuna katıldı falan var. Hem bunu göstereceğim ve bir örsü de göstereceğim. Örsü var mı? Örsü gösterdim mi bilmiyorum ama belki göstermişimdir. Bir de el hareketini göstereceğim ve indirmeyi. Biliyorsunuzdur. Ben gösterdim, evet, bunu göstereceğim. Ben kol yok etmeyi göstereceğim ve geri geri getirmeyi göstereceğim. Bir de bu oyuna katıldı ve ön döndürmeyi göstereceğim. Ama şimdi yeni bir skin yaptım. Ne yapmadım da buldum. Ve benim asıl skinimi biliyorsunuz. Video profilinde var. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İşte böyle gece gündüz yapabiliyorum. Çok güzel ama bu kod çok güzel. Şimdi yavaştan geçelim. Geçmeden önce arkadaşlar, yani bunları biliyorsunuzdur. Ben bunu göstereyim size. İlk olarak. Ondan sonra kendini uçurma, hareketi kontrol etme, kolluk. Bu ne? Kolluk. Bu ne? Kolunu ha tamam şey. TNT kendine şimşek, kendine şimşek, kendine şimşek.
Bir saniye arkadaşlar. Bunu göstereceğim. Bu mu? Arkadaşlar baktığınız yere şimdi şeyi göstereceğim. Emin olun. Arkadaşlar buradan direkt bunu SS alın bir yazabilirsiniz. Bir saniye. Direkt SS alın. SS alın direkt buradan. Arkadaşlar. SS aldınız mı? Bekliyorum size. Buradan aldıktan sonra buradan yıldırıma tıklayın. Ama burada önemli nokta diyelim. Bunu böyle hep böyle tek tek vurmaya gerek yok. Bu red pet işte bilmem ne bilmem ne. İşte onun bunun hanında ona tıklayın. Benim tavsiyemi tabii ki de kullanırsınız ama bak bu aslında bu böyle. Arkadaşlar. Silme bir şey silme. Çok iyi. Hı. Bu aslında böyle düz böyle başararak yapabiliyorsunuz ama bunun daha iyisi böyle yapın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın zaten. Bence daha iyi. Tıklama yerine direkt otomatik yapıyorsunuz. Bu kendine şimşek. Bunlar klasik şeyler zaten. Bir de bunu gösterelim. Ama açıklama bence Barbie 1545 işte nerede bir şeyler işte. Bu da kendine şimşek. Bu aynı kod. Bunun kendine baktığın yere sadece şey öyle bir şey. Bunu da siz alıp yapabilirsiniz. Sen aldınız mı? Aldınız mı? Arkadaşlar bir de şey sorursanız bu baktığınız yere bu şeyleri gördüyseniz bu çizgileri nasıl yapacağımı böyle onu da göstereyim. Aşağı buradan yazılara tıklıyorsunuz. Ve iyice burada şey var böyle görebiliyorsunuz. İşte bilmem ne bilmem ne. Aşağı ona tıklıyorsunuz. Tam burada da şey var böyle. Senin 3 tane koyarsınız yeter. Buna da şeyi ayarlayabiliyorsunuz. 11 isterseniz 12 bilmem ne yaparsınız. Arkadaşlar bu özel kodlar da kontrol etmem biliyorsunuzdur. Öbür videomdan. Şimdi bakalım video kaç dakika? 5 dakikaymış. Tamam. Kodları vermeye başlayalım. Arkadaşlar bu ne için özel? Harbiden ne özel? <laughs> Arkadaşlar bunu verelim. Bu neymiş? Bu da mesela bu el döndür. El döndürmeyi vereceğim. Şimdi SS alıp yapabilirsiniz. Bekliyorum sizi. SS aldınız değil mi? El döndürmeyi çok kullanmazsın zaten ya. Gece gündüz niye? Ha, bu da Bobby 1545. Bobby 1545 oyuna katılma. Bir saniye. Yazmam gerek. Oyuna katılma. Oyuna katılma.
Şu an oyuna katılma. Gerek yok. K yapayım, anlarız zaten. Arkadaşlar onun da kodunu veriyorum. İşte ama başka anladınız siz. Şimdi bunun kodunu eşit alıp yapabilirsiniz. Sizi bekliyorum arkadaşlar. Aldıktan sonra bunu böyle yapayım. Ne yapayım? Bunu böyle yapayım. Daha iyi anlarım. Bu babi 15 5 elini işte bilmem ne, onu böyle çok kullanmam. Ama bu oyuna katıldığımı kullanırım belki. Arkadaşlar böyle ona bana özel için şöyle yükleyemeyeceğim, alternatifim yok. Ama bak, oh, hey hey hey, come on come on. Sen beni arkadan mı dayıyorsun ha? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Yedi silahına başladım. Senin yüzünden bütün ırkın olacak lan. Bütün ırkın. Aman ha. Irkın öldü. Irkın, ırkın, ırkına acı. Aha. Arkadaşlar.
انت مو مقفط الانترنت مو؟
Ha, arkadaşlar şimdi kol hareketime nerede? Kol <laughs> kol etme, kol etme, kol etme, kol etme. Ya bak, kol geri getirme. Ok ne lan? Kendini uçurma. Tamam. Bu kendini uçurma. Kol etme. Ha tamam arkadaşlar. Kol hareketime de burada. Burada kol hareketi ediyorsunuz. Bunu SS alım yapabilirsiniz. Arkadaşlar ikinci kodum kol getirme. Size buna tıkladığınız zaman bekle, bunu tıkladığınız zaman hem kolunuz geri. Bunu Babam 5 ile böyle hareketini de yapabilirsiniz. Bir de kol hareketi zaman getirebilirsiniz. Elinize döndürebiliyorsunuz. Bence güzel benim kodlarım. Eskiden azıcık kodum vardı. Şimdi onu kol getirmeye koduna verelim. Kol getirme kolunu böyle sadece aran kol geri getirme. Evet. Bu işte Arkadaşlar bir müjde vereyim. Bunları böyle sıfırdan yaptığınız zaman burada geri getirmeniz yapamazsınız. Çünkü kodu silip bir daha yapacaksınız. Yazacaksınız ama hiç gerek yok. Arkadaşlar şimdi biraz bora olalım. Arkadaşlar ben bir yer yapmıştım. Koddan böyle yeri diye. Ama şey bilmediğim için böyle etrafı kırmızı böyle. Ne oldu? Ha tamam. Coin Babi 15 45 oyuna katıldı. İstediğinizi yazabilirsiniz buradan. Babi 15 45 oyuna katıldı. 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 <laughs> İstediğiniz kadar yazabilirsiniz. Aa, benim kodlar şey oldu. Arkadaşlar buraya bir Bedrock'tan bir kule yapmıştım. Bedrock nasıl kırıldığını sormayın siz. İşte burada büyüler vardı. Buna koddan sürmesine benzetmeye çalışmıştım. Ses alıp yapabilirsiniz istersen. Es alıp yapıyorum. Video başlık. Buradan direkt böyle SS alıp yapabilirsiniz. Ama bu kodları bir alın siz. Bir şey yapalım. Arkadaşlar. Aha, bütün şeyi ya hayır ya, hayır ya. Dur oğlum sen de. Bekleyin. Acı olmadı ki. Ben alırım SS arkadaşlar. Boş verin. Ben bunları geri getireyim. Sonra. Ama karışmıyor ya. İyi yapmışlar. Gece gündüz aynı yerinde mi? Aynı yerinde, evet. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar böyle. Bu 10'a 10 abone işte kod mu ne diyelim.
Ne oldu? Ha, oldu. Arkadaşlar bye bye. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bobby 15 45 öyle katıldı. Ne oluyor? Ne oluyor? Bobby 15 45. Aha kolum gitti. Aha yok. Aha kolum gitti birader. Aa bu baba Chris bu skin'i ne ara? Bu Chris'in skin'i biliyorum da ama bu kollarında bir şey olmadığını biliyorum ama bu skin'i nasıl aldı ki bu? He, Borala'nın kılığına girdiği zaman evet değil mi? Ama çok güzel yakışıyor ona. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bye bye.